Aslında şiirden önce müzik vardı zaten. Yani şiir ortaya çıkmadan önce musikiyle ses, güfte ya da insanın kendi özbenliğinin sesini birleştirdiği bir sanat ortaya çıkmıştı. Hatta Arap edebiyatında da böyledir. Böyle ifade edilir. Arap şiirinin çok üst düzey olduğunu biliyoruz İslam'ın geldiği günlerde, Hazreti Peygamber'in geldiği zamanlarda. Panayırlarda seslendirilen, güçlü şairlerin var olduğu, Muallakat-ı Seb'anın Kabe'nin duvarlarına asıldığı bir dönemde şiir nasıl böyle bir metin olarak okunuyordu ve yazılıyordu, nereden geliyordu diye sorduğumuzda yine müziğe gideriz. Yani ilahiler vardı önce. İlahilerin sözleri insanlar tarafından tekrarlanmaya başlayınca söz yazımı ya da şiir yazımı dediğimiz hadise ortaya çıktı deniyor. Dolayısıyla şiirin aslında merkezinde, odağında önce musiki vardı. Ve o musiki sesle ve sözle birleşerek icra ediliyordu. Kendi içinde bir güfte oluşuyordu. Daha sonra güfte sesten arındırılınca şiir kullanılmaya başlandı. Yine de şiir sözün güftesi olarak da yaşamaya devam etti. Ancak burada bir ayrım noktası var. O da güfteden koptuğu bir yer oldu şiirin. Daha derinleştiği, daha özgür hale geldiği, farklılaştığı, özellikle son 100 yıl içerisinde serbest şiir adı altında güfteden koptuğu, bestelenmekten biraz uzaklaştığı bir noktaya doğru da yöneldi, evrildi diyebiliriz. Bu da şiirdeki bir sapmayı ifade eder. Çünkü ben normal şartlarda şiirin ahenkli bir söz olduğunu, musikiden farklı olamayacağını ve musikiyle iç içe olması gerektiğini düşünürüm. Çünkü müzikteki prozodi şiirdeki ahenkle aynı değerdedir. Bir de şiir ve poetika açısından baktığımızda mesela Ahmet Haşim şiire tamamen neredeyse musiki gözüyle bakar. Yahya Kemal'e göre de şiir bir yönüyle bir ahenk işidir ve musikidir. Hatta Tanpınar'a göre dahi işte şiir bir rüya halidir filan derken o ahenkten, o müzikten söz edebiliriz. O yüzden müzik şiirle iç içedir ama öncesinde zaten müzik vardı. Ayırt edemezsiniz neden? Çünkü kelam sıfatının bir yansımasıdır söz. Musiki ise semi sıfatının bir yansımasıdır. Yani işitme olmasaydı müzik olmayacaktı. Buradan şunu düşünebiliriz. Yani bir müzik parçasının söylenmesinden ziyade dinlenmesi asıl mühimdir. Ya da söyleyen tarafından. Siz söylerken kendi sesinizi dinlersiniz değil mi? Ya bir parça söylersiniz, o ses sizin kulağınıza da gelir. Dolayısıyla dinleme önemlidir. Söylediğinizi dinlediğinizde ya yanlış söyledim ya da sesim burada düştü, tonlama hatası oldu der, yeniden başlar söylersiniz. Esas olan dinlemektir. Dolayısıyla basar sıfatıdır. Dinleme olmasaydı müzik olmayacaktı. Kelam olmasaydı güfte olmayacaktı, söz olmayacaktı. Allah'ın kelam, semi sıfatının bir araya gelmesinden doğmuş bir sanattır musiki. Bu yüzden ayırt edemeyiz. Yani sözü müzikten ayırt etmek mümkün değildir. Biri yoksa müzik olmaz. Mesela sadece söz varsa, ses yoksa müzik yoktur.
Sadece ses var, söz yok, yine musiki yoktur. Bazen benim mesela müzikle uğraşan arkadaşlarım derdi ki, ya iyi bir tını yakaladım da uygun bir güfte arıyorum. Bir ses yakalamış zihninde, ona uygun bir şiir formu arıyorum derdi. Bazen de şöyle olur, çok güzel bir şiir okursunuz. O şiir sizde bir ilham oluşturur, bir tınıya dönüşür. Mihriban'ın bestesi böyle oluşmuştur yani. İşte Mihriban'ı okuyan müzisyen şiirden o kadar çok etkilenmiştir ki daha sonra o beste ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla ikisini birbirinden ayırt edemezsiniz. Bu bir sanat anlayışı meselesidir. Yani musikinin söz kısmı güçlü bir şiire dayanmıyorsa efkar-ı umumiyenin düşünce dünyası güçlü değil demektir. Bu kadar net söylüyorum. Eğer musiki eserlerini, müzik eserlerini bayağı sözler işgal ettiyse, anlayışı düşük, imgesi zayıf, çağrışım gücü zayıf, günübirlik, kolay tükenen, kalıcı olmayacak, amiyane, bayağı sözlerden oluşan bir müzik dünyası varsa, o sözler besteleniyor ve dinleniyorsa, bunun yegane anlamı şudur: Efkar-ı umumiyenin, yani bu sözleri dinleyip zevk alanların sanat anlayışı çok alt düzeydedir. Müziğe, sanata yüklenmiş anlam genel manada efkar-ı umumiyede değer kaybetmiş demektir. Dede Efendi'nin bir parçasıyla bugün herhangi bir parçayı seviye olarak karşılaştırabilir misiniz? Onun bir bestesiyle karşılaştıramazsınız. Aradaki fark nereden kaynaklanır? Sanat anlayışının dip yapmasından, düşmesinden ve efkar-ı umumiyenin musiki ile alakalı bilinç düzeyinin, yani şuurunun, anlayışının geride kalmasından ve zayıflanmasından kaynaklanır. Olur. Şiirin kendisi müziğe ilham olabilir. Bir name dünyası oluşturabilir, bir nameler dizini meydana getirebilir insanın zihninde ses olarak. Şiir okursunuz, o şiirden bir beste doğar. Şiirle besteyi birleştirirsiniz, güzel bir sanat eserine dönebilir. Aynı zamanda sesin kendisi, yani sözden arındırılmış bir musiki eseri, bir müzik, bir beste, enstrümantal bir parça bana da tesir eder bazen. Yani çok güçlü enstrümantal bir parçayla karşılaştığımda dalarım, giderim, içimde sesler oluşur. Bazen mısralar oluşur, etkiler beni. Şiirin kendi oluşumu, kendi iç aleminde oluşumu müzikten biraz farklıdır. Çünkü unsurları müzikten daha fazladır. Yani siz sesler aleminde bir besteyi yakalarken mesela dile ihtiyaç duymazsınız. Bunun içinde mesela İngiltere'de yapılmış bir enstrümantal parçayla İran'da yapılmış, Rusya'da yapılmış bir enstrümantal parçanın ses düzeni açısından bir farkı yoktur. Sesler farklıdır. Tamamı sesten ibarettir. Evrenin ortak dilidir. Yani keman sesi size de hitap eder, Japonya'dakine de hitap eder, başkasına da. Özel bir dil bilmenize gerek yok kemanı dinlemek için. Ama Türkçe şiiri anlamak için Türkçeyi bilmeye ihtiyacınız var. Dolayısıyla şiir temel unsuru olan dille yazılır. Dili iyi bilmeniz gerekiyor. Yani kelime hazineniz 300, 400, 200, 500 ise ama sizin diliniz 100 bin kelimelik bir arka plana sahipse ve siz kelimelerin bir de lügat manalarıyla kalıyorsanız, ıstılahi anlamlarına vakıf değilseniz güçlü bir şiiri yazamazsınız. Yani dilde zayıfsınız demektir. Bir de dilin kendi iç kuralları vardır.
Dile ait kurallar vardır. Başıboş değildir kelimeler. Yani noktalama işaretlerinden tutun da bütün kompozisyon kurallarına kadar dil kendi içinde de bir sistematiğe sahiptir. O sistematiği de bileceksiniz. Dolayısıyla dil önemli bir unsur. Yeterli mi? Yetmedi. Herkes şiir yazamaz, yeteneğinizin olması lazım. Yetenek de tek başına yetmiyor. İlim öğrenmelisiniz. Fuzuli hani ne der? Şiir ilimdir, ilim dahi şiirin bir malzemesidir. İlmi düzeyinizin artması lazım. Yani hikmete vakıf olmalısınız. Hikmeti almalısınız, istemelisiniz. İrfan ehli olmalısınız. Bilgiden kalbe ulaşabilmelisiniz. Çünkü şiir bir kalp işidir. Bir de şiir aynı zamanda nasıl bir sözdür? Ahenkli bir sözdür. Dedik ya musikiyi benzerliğini. O ahengi yakalayacaksınız. Kafiye ile ya da başka bir şekilde şiirin iç düzeniyle, aliterasyonlarla filan o ahengi yakalayacaksınız. Yetmedi. Durduk yerde ortaya çıkmaz şiir. Bir ilham kaynağının olması lazım. Ya bir etkilenmenin olması gerekiyor. Böyle periler filan derler de periler filan yoktur. Ama bir etkilenme vardır. Bakarsınız duvardaki bir fotoğraftan etkilenirsiniz. Gidersiniz ruh dünyanızda bir takım şeyler oluşur. Sesler meydana gelir. Kelimelerle birleşir, şiire döner. Bütün bunlar şiiri meydana getirmekte iç dinamiklerdir. Bu dinamikler olmadan şiir oluşmaz. Güçlü bir şiire imza atamazsınız. Evet. Zaten biz bir gelenekten bir kopuş süreci yaşadık. Şiirde de yaşadık, musikide de yaşadık. 1926'da Darülelhan kapatıldı. Sanat müziği yasaklandı. 1940'lı yıllarda Garip akımı divan şiirine savaş açtı. O zaman yayınlanan Garip kitabının şeridi şöyleydi. Bu kitap alıştığınız şiirlere ve şiir anlayışına karşı çıkacaktır. Pek çok şeye karşı çıkacaktır. Alay ettiler hatta. Hece şiiriyle, musikiyle iç içe olan Ahmet Haşim'in şiirine bile biliyorsunuz atıf vardır bu manada. Ne diyor Ahmet Haşim? Göllerde bu dem bir kamış olsam. Ne diyor Orhan Veli? Rakı şişesinde bir balık olsam. Yani baktığımızda gelenekten kopan, geleneği reddeden bir anlayış zaten Türkiye'ye hakim olmuş. Ülkemize hakim olmuş. Bu yönetimde, insanlığa yaklaşımda, ülke içerisindeki farklılıklara yaklaşımda, dile yaklaşımda, ekonomiye yaklaşımda her şeyde kendisini göstermiş. Türkiye'de bir dil değişimi olmuş değil mi? Biliyorsunuz yani. Yani şimdi bundan sonra siz gelenekten nasıl söz edeceksiniz? Bir süre sonra insanlar dedelerinden kaldıkları mektupları okuyamaz olduysa torunlar, geleneği bugüne nasıl aktaracaklar? Bugün bir tarih öğrencisi Osmanlıcayı öğrenmeden, güçlü bir Osmanlıca bilgisi almadan Vakanüvislerin 200 sene önce, 500 sene önce yazdığı kitapları okuyabilir mi? Bir tarih öğrencisi bile okuyamazken sokaktaki delikanlı nasıl okuyacak? Hangi gelenek? Gelenek ancak sözlü olarak bizim tarihle bağımız koptuğu için büyüklerimizden bize gelen bir takım hatlarla ve hallerle devam etti. Ama daha sonra Allah'tan ilim adamlarımız tercümelerle, yeniden bir takım kitaplarla, yazdıkları eserlerle geleneği bize taşımaya çalıştılar da böyle bir devam söz konusu oldu. Yoksa hep müthiş bir kırılma yaşadık biz. Bugün mesela Türkiye'de şiir yazanların pek çoğu ya geleneğe dayanıyorum diyerek taklit eder geleneği, eski şiirin dünyasında kaybolur gider. Ya da yeni neydi belirsiz şiirler yazar, gelenekten ve geçmiş şiirden bir haberdir. Az sayıda insan müthiş bir gelenek bilgisi ve devamı üzerine şiirini kurar. Sezai Karakoç Üstad Ve o manada işte Necip Fazıl, ki Necip Fazıl daha azdır buna rağmen Sezai Karakoç'tan bu manada daha az bir yetkinlik gösterir. Daha Batı şiirine yakın bir şiir kurar. Bizim geleneğimizin bize yansıma hali oldukça zayıftır. Oysa mesela şiir ve gelenek konuşulursa Sezai Karakoç'un şu sözü konuşulmalı. Diyor ki divan şiiri 500-600 yıl yaşamış, ihtiyarlamayan bir şairin divanıdır. Ama bunu bugüne ne kadar getirebildik? Dolayısıyla gelenek problemlidir bizde. Şiir ve gelenek konusunda sıkıntılarımız var. Bu kardeşiniz de yıllardır güçlü bir geleneğe sırtını dayayıp bugünkü şiiri yazmaya çalışıyor ya da geleceğin şiirini. Yani çocukluk zamanlarımı söyleyeyim. Köydeydim ama aşık geleneğini bilirdik. Köyümüze gelirdi saz aşıkları. Çalarlardı, söylerlerdi. Mesela Aşık Yaşar Reyhani bizim köyümüzden geçmiştir. Yani çobanlık yapmıştır babamla beraber. Babamın çocukluk arkadaşıdır. Benim 9-10 yaşlarımda saz alıp beni Murat Çobanoğlu'na götürmeye çalışıyordu amcamın oğlu. Onlar biliniyordu. Büyük halk aşıkları vardı, halk ozanları vardı. Yani Aşık Sümmani'den, Şenlik'ten sonra Murat Çobanoğlu, Yaşar Reyhani, Mevlüt İhsani, daha başka adını sayacağımız çok büyük aşıklar vardı. Gittiler. Yerlerini doldurabileceğimiz isimler yok denecek kadar az. Yani orada da gelenek kayboluyor ve gittikçe kötürüm hale geliyor mesele. Bunların devam edebilmesi için özellikle devletin ve Kültür Bakanlığı'nın bunları kurumsallaştırması lazım. Bunlara özel bahisler açması gerekiyor. Ya güçlü aşıklar yetiştirebilmek için ne yapabiliriz? Nasıl bir program yapabiliriz? Bunun düşünülmesi gerekiyor. Bu nasıl olur? Acaba geçmişte bu aşıklar nasıl yetişiyordu? O sistemi bulup yeniden kurmak lazım. O usta çırak sistemini. Karacaoğlan'dan bugüne kadar bütün halk ozanlarının geçmişi, yani geleneği, geleceğe güçlü bir şekilde daha büyük halk aşıkları yetiştirecek şekilde taşınmalı ve bir program yapılmalı. Benim doğduğum köyde 9 yaşımda bana 20'nin üzerinde şiir ezberletenler bu şiirleri makamlarıyla da söylemeyi öğretmişlerdi. Ben Fuzuli'nin beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı, felekler yandı ahımdan, muradım şemmi yanmaz mı gazelini aynı zamanda makamıyla söyleyen bir babanın çocuğuyum. Yıllar sonra Kazancı Bedi'yi tanıdığımda ve onun bu gazeli söyleyişini gördüğümde babam da böyle söylüyordu demişimdir. Bizde divan şiiri demek aynı zamanda musiki demektir. İkisini birbirinden ayırt edemezsiniz. Sarayda bir yerde oturup da divan okuyanlar ya da şiirleri okuyanlar bir başka odaya geçtiklerinde meşk alemiyle karşılaşırlar. O şiirlerin besteleri seslendirilir orada. Fuzuli'nin hiçbir gazeli yok ki besteye müsait olmasın. Nedim'in de öyle, Şeyh Galip'in de öyle. Yani kısacası klasik şiirimizin tüm gazelleri, mesnevileri içinden birkaç beyti aldığınızda bestelenmeye ve bir musiki eseri olmaya müsaittir. Ve aynı zamanda derindir. Klasik şiirimiz aynı zamanda musikidir çünkü. Birbirinden ayırt edemezsiniz. Keşke değiştirmeseydi de geliştirseydi. Kavram insanı rahatsız ediyor. Yani zaman değişti ve birçok şey değişti. Keşke gelişti diyebilseydik. Yani eskiden aldığımızın üzerine koya koya geliştirdik de diyebilseydik. Değiştirmek farklı bir şeydir.
Bakın iki kavram söyleyeyim size. Devrim ve evrim. Devrim yıkar ve değiştirir. Farklılaştırır, bozar, üstüne yeni bir şey koyar. Evrim ise geçmişten geleni geliştirerek üzerine bir şey koyar ve büyütür. Keşke sosyal meseleler evrim yoluyla gelişe gelişe insanlığa ulaşabilseydi. Bizim ülkemizde bu maalesef böyle değil. İngiltere'de Shakespeare'in sonelerini okuyamayacak bir İngiliz çocuğu var mı? Yok. Okur. Bütün İngiliz çocukları okur. Bolşevik ihtilalini yaşamasına rağmen Rusya'da Pushkin'in şiirlerini okumayacak bir Rus delikanlısı var mı? Yok. Ben 100 yıl önce dedemden kalmış gazeli okuyamıyorum. Değiştirmek budur işte. Keşke geliştirselerdi, değiştirmeselerdi. Anlatabildim mi? Mevzu çok vahimdir. Yani bir yerde devrim varsa değiştirmek var demektir. Ama devrim eğer millete ait olan değerleri değiştirirse iş vahim hale gelir. Millete ait olan en büyük değerlerden bir tanesi dildir. Bir tanesi dindir. Bolşevik ihtilalinin dile dokunmayıp dini değiştirmesi Rusya'yı 70 senede yıkılan bir devlete dönüştürmüştür. Yani 1917-1988. Ama dilini muhafaza ettiği için millet olarak Ruslar ayakta kalmıştır. Dili muhafaza ettikleri için daha sonra dine de sıkı sıkıya sarılmışlardır. Yeniden kiliselere filan rağbet başlamıştır. Ama siz bir milletin diliyle oynarsanız o milletin vahim olan bu işte yani inancını da değiştirmeye başlarsınız. Çünkü dil aynı zamanda inanç taşıyıcısı bir vasıtadır. İnancı taşır. Şiirini değiştirirseniz böyle aynı anlamsız metinler çıkar ortaya. Türk Edebiyatı'nda yüzlerce şiir yazılıyor. Hadi okuyun, ezberleyin de okuyun halka bakalım. Hangisi kendisini insanların kalbine yazıyor? Yüzlerce şiir, sol edebiyatta, sağ edebiyatta. Kaç tanesi mal oldu? O zaman demek ki mevzu değiştirmek değil, mevzu geliştirmektir. Geçmişten aldığımızı geliştirerek geleceğe taşımaktır. Bunu yapamıyorsanız kaybedersiniz. Her alanda böyledir. Mimaride, şiirde, musikide. Biz millet olarak maalesef değiştirmişiz, geliştirmemişiz ve dolayısıyla bizim sanat tarihimiz, bize ait olan sanat tarihi kapalı bir kutu gibidir pek çoğu için. Nokta.